İnsanoğlu fani. Bir anda geliyor, bir anda gidiyor.
Ya.
Şimdi ebelerime bakıyorum, dedelerime bakıyorum, dayılarıma bakıyorum. Halamı getirdim, Şerlam'ı Küçük dayımın yanına. Şimdi halam, dayım bir kucakladı halamı böyle, tamam mı? Şimdi buraya getirdiğimde onun yanına götürdüydüm.
He. Evet.
Şimdi başladı anlatmaya şimdi.
Amcam he.
Tabii canım.
Ya.
Ondan sonra şimdi bakıyorsun da Allah her şey bir hikaye oluyor.
Evet. Evet.
Tamam mı? Sonra insanlar diyor ki şimdi ben annemi o kadar fazla, babamı çok kaydettim. Babamın bütün konuşmaları vardır. Tamam mı?
Eniştem öyle.
Çünkü babam yataktan kalkardı, gelirdi yanıma. Mustafa bu gece ben bu rüyayı gördüm. Adam 50 yıl önceyi, 60 yıl önceyi anlatıyordu hala ya.
Evet.
Benden iyi biliyordu, tamam mı? Ondan sonra gelirdi. Şimdi ben mahsus konuşturmak için sorardım. Ben anlamıyorum derdi, giderdi. Kendi haline bırakacaksın, tamam mı?
<laughs> Evet.
Şimdi konuşmaya başladım. Şimdi bir insan dini bilgisi çok, anlatımı çok, konuşması çok.
Evet.
Bunlar herkeste var. Herkesin kendine göre bir sistem var hala ya. Şimdi bakıyorum işte.
Öyle. Tabii tabii.
Şimdi zaman zaman dayılarımı görüyorum işte. Ne o? Hüseyin dayımın konuşmalarını, Hasan dayım, Kavlakgil.
Evet.
Ondan sonra Kerzi Kalamgil, Mehmet amcagil. Hepsi duruyor işte. Hepsini görüyorsun. Her şeyi bir tazelendiriyorsun.
Evet.
Şimdi keşke diyorum ki ya bundan o 40 yıl önce de olsaydı da hiç olmazsa onlar da görseydik.
Geç.
Şimdi Küçük Mehmet dedemin sen bir çalışmasını, bir konuşmasını gör. Ebemin mesela o zaman yok ki ala. Yani vardı belki paramız yok belki alamadık mesela.
Neyden bakacağım şimdi? Ya.
Ama o zaman düşünsene ya 40 yıl önceki olayları.
Yok, yoktu be yani o zaman işte. Yok.
Bilmiyorsun. Şimdi o adamların dedem benim dedem Yemen'e anlatırlardı. Sabah gelirdi. Onlar askerlik yaptıkları yer orası.
He.
Gelirdi, pası onu anlatırdı.
Şey, babam babası Yemen'de mi yapmış?
Tabii onlar orada, onlar anlatırdı.
He.
Babam Mersin'de yapmış askerliği. Babam Mersin çok methederdi. Oğlum da sıcak yer. Elektrik şey yok, kömür yok, yakacak derdin yok. Tam derdi fakir yatağı orası derdi. Tamam mı böyle?
Evet.
Tabii.
Evet.
Sıkıntı yok, mont yok. Bir terlik, bir şort, bir tişört bitti yani.
Isıcak.
Senin hayatın boyu. Yani bir şey giymene gerek yok ki. Adam yanıyor elbisenin içinde adam. Yani duramazsın yani.
Evet.
Orası sıcak bir memleket.
Hı.
Onlar o yüzden böyle geniş şey giyiyorlar, böyle ince ipek gibi şalvarlar giyiyorlar.
Evet, evet.
Onlar bol oldu mu sıcağı vermiyor onlar. Onlar o yüzden geniş giyerler hep.
Evet.
Şimdi bizim eskiden baktığın zaman insanlar ne yapıyordu anam gelin mesela veya eski koca? Hep kalın kalın elbiseler
Geniş diyor.
Tabii tabii.
giyerdi.
Ha,
Niye?
Ya tabii.
ya.
Güneş aşağı işlemiyordu onlarda bak.
Ya.
Evet, evet.
Yani bu kalın giyilir mi kışında? Niye oraya giderken insanlar giymiyor muydu onu?
Ya.
Giyiyordu.
Giyiyor, giyiyor.
Niye? O sıcak tutuyor ama dışı sıcak ama aşağı işlemiyor.
İçine geçmiyor. Hı hı. Güneş vurmuyor.
Ama ince işlersen işlemez mi? İşler.
Tabii canım, tabii.
Onun gibi. O yüzden hayat böyle işte. Hala.
Yapacak bir şey yok. Ne diyelim başka?
Öyle.
Mevlam her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Sabırlar versin.
Şimdi dedenin işini ayrıca konuşmayayım.
Amin. Bırak yahu sen de bırak.
Hangi dedemi?
Küçük Mehmet.
Ha, sen geldin mi çalışmaya köye hiç?
Tabii canım.
Öyle mi?
Bak şimdi onu konuşacağım ben.
Ha.
Şimdi bizim oralara, ormana kesmeye geldiler. Bizim Şükrü'de hapiste. Benim de saman az o sene. O sene ayrıldık biraderle. Bu Kucu Mehmet enişteye dedim ki ne enişte benim samanım az, bu yıl senden saman alacağım dedim.
Hı.
Bana bir 20 sepet, 25 sepet samanı kaça vereceğim? Ne oldu? Konuşalım dedim. Ya dedi ben senden para istemiyorum dedi.
Hı.
Yalnız dedi köyden saman veremem dedi. U'ya dedi, U'dan alabildiğin kadar al dedi. Saman ya saman aşağıda var dedi.
Aşağıdan getir dedi. Ha.
Lan düşündüm taşındım.
Aşağıdan nasıl getireceğim? Orada çok uzak.
Ya öküzleri götüreyim dedim hayvanları.
Yol da yok eskiden.
Elimden hayvanları götüreyim orada bir hafta 15 gün kalayım. Kış böyle otlu kış. Bir metre kar var bizim orada. Götürdüm. Bir hafta kaldım. Bir hafta sonra bizim Şükürgül durağında hapiste ya cezaevindeler.
Hı.
Buna geldim bunları yollayayım dedim. Bir haftada bunlar kalsınlar. Ben de durağına giderim. Kömür götürürüm hem dedim. Onlar hem kömür götürüyor. Kömür yakıyorlar. Efendi. Bunları yolladım Şerife'yle ikisi bunlar gittiler. Hayvanların başına.
Oraya mı gittiler?
Uyuya, uyuya.
Uya uya. Bu saniye daha yeni doğdu. Beşikte sırtında beşik. Uya
Şimdi
He.
indi tam.
Dedem gelip köyde mi duruyorlar o zaman orada?
Deden halamgil bu şeyde Eda'da. Eniştem Mustafa dayı karısı Uva'da.
He, bunlar orada duruyorlar.
ya o da.
Çiz Suryalı.
Değirmenin başında. Orada
Ha?
Ha ha ha.
değirmen de vardı.
Ya demin de var.
Çiz Suryalı orada.
Şimdi bir hafta kaldım ben şöyle böyle köyde. Vardım bunların yanına. Bunları geri gönderdim köye. Ben kaldım orada.
Kalmadın be.
Kaldım canım dur.
Gitti. 15 gün kaldı işte hayvan.
Hayır canım dursa. Şimdi burada sen dedi ne dedi? İbrahim dedi. Güzelim mi dedi, yakışıyor mu dedi, bir şey dedi.
Dedem mi dedi?
Ya sen dedi öküzlerin bir çiftine gahlayla dedi.
<laughs>
Enişte dedim ben kendi öküzlerimle sürerim. Ben senin öküzlerini. Ya öküzler hür sen yıkılacak kardeşim sığır öküzleri.
Çok çalıştırıyor, ne yapsın?
Çok ya
Zayıf okuyacağız.
Hı?
zayıf yani yahu O kadar zayıflar ki ben yahu benim sabanımı götüremez o öküzler dedim ya.
Hiç durdurmuyor ki. Niye zayıf peki?
Efendi tamam dedi, kendi öküzlerini götür. Öyleyse bunlar da dedi bak bak yine vazgeçmiyor. Sürüye koşarık dedi.
Heh, işe yarıyor.
Sürüye koşarık dedi.
<laughs> Heh.
Bunlar sürü sürgüleri bunlar.
Öküzle dinlenirken sürük sürgülüyor.
İyi. Yalnız başına iki çift öküzü götürüyor. Ben de bizim öküzde yularla götürüyorum. Öküzler birisi deli. Öküzün.
Höpleyiveriyor.
Bir kuş şey verse höpleyiveriyor. Şimdi götürdük, vardık tarlaya o evin başında. Yukarılıkta bayır bir köklü bir yer. Koştuk öküzleri, o bir çitini sürüve koştu bizim. Hemen şimdi öküzleri var ya şöyle, hemen bir başa var ya, hemen alat alat, o büyükle de içinde. Onlar şöyle toparlıyor, atıya bir kıyıya, hemen sevirderek geliyor, hep sevirderek gidiyor. Hemen sevirderek geliyor, öküzlerine dönüyor.
Çok yengilidi be rahmetli.
Ben de dönüyor, para bile dönüyor çifte. Şimdi biraz bu kadar yer sürdük mü, hemen tohumu saçıyor, hemen orayı sürgülüyor, öküzleri durduruyor orada, hemen çifte koşuyor. Çifti elim gibi, sakına, makine gibi. Hemen öküzlerinden sürüyor biraz daha. Biraz tohum saçıyor. Öküzleri bir kıyıya alıveriyor. Ben dönüyorum. O saçıya, sürgülüyor. Hemen gariba getiriyor. 2 gün öyle çift sürüverdim ona. Orada. Ya makine gibi adam ya.
Yoruldun kaçtı sonra değil mi?
Yok kışla eridi biraz.
Kaçmadı mı? Ha.
Çektik geldik yani.
Emin dayım ne diyor biliyor musun?
Ha.
Şimdi Emin dayım çok gidermiş yanına.
Giderdi.
Ya iki çift diyor öküz koşuyor diyor. Şimdi diyor tabii birini diyor başa götürüyor diyor. O yoruluyor, onları bırakıyor, öbürünü alıyor diyor bu sefer şimdi. Şimdi bize de bir yer bırakıyor diyor. İşte şeyin
Kazın burayı.
Şurayı kaz.
döndüğü yerlerde orayı kazıyoruz biz diyor.
Kök aralarını, kök kıyılarını he.
Ha, sonra diyor bu sürerken diyor baktı diyor bizim diyor dinlendiğimizi gördü mü diyor.
Tabii.
Pulluğu diyor böyle çeviriverirdi diyor, tamam mı orayı? Gelin burayı da kazın <laughs> derdi diyor.
Şurayı kazın.
Tamam mı? Yani diyor bizi diyor bilerek boş durdurmazdı diyor. <laughs>
Öyleymiş de öyle öyle.
Hiç dayım anladı şimdi. Emre'den çok çalışmaya gitmiş oraya. Onun yanında çok kalmış.
Biz de çok kalırdık. Bu Şevri benden büyük. Ondan bu Şaban'ın karısı geliniydi o vakit bizim gittiğimizde.
Kim? Kimin karısı?
Şaban'ın anası karısı.
Şaban'ın anası.
Mustafa'nın nasıl?
Mustafa dayının karısı.
He.
Ya. Orada çok kaldık biz de işte bu geline eniştem demiş. Orak biçiyorlarmış o şeyde bu tarafta bizim bir şey köy tarafında suya yollamış yengeyi.
Suya yollamış, bakmış gelmemiş, bakmış gelmemiş. İnge kaçtan aşıncına. Sevdene kovuna gitmiş eniştem.
Hmm.
Bakrakları almış elinden. İşte gelin bak demiş.
Böyle böyle gitmiş böyle.
Böyle giderler işte demiş. Böyle demiş.
Koşarak demiş.
<laughs> Koşar.
Ha, örnek olmuş değil mi?
Ona gülerlerdi ya.
Koşarak gitmiş.
Ya enişte.
Ya onlar tez canlı adamdı bir de.
Ya.
Ya iş yetmiyor hala yani iş çok. Yani adam
Ya hem geçi var, hem inek var, hem ondan bir sürü tantala, öküz, eşek var, hayvan var
3-4 tane hayvan var.
ya varlıktan zarar gelmez.
ondan. Ya emme işte
Şimdi varlıklı olmaktan zarar gelmez. İşte o çalışmaktan geliyor.
şey Mehmet küçüğüydü o vakit. Merem hastası olmuş o vakit. Mehmet.
Hmm.
Bu Mehmet kan kusardı boyuna. Kan kusardı boyuna, kan kusardı. Ona işte çok bilmiyorum da ben duydum yani görmedim de köpek gölbezini yedirmişler dediler. O iyi yemiş mereme dedi, demişler. Ondan sonra işte iyi olmuş.
Ya hala şimdi insanoğluna bak.
Ya.
Hani derdi olan yılana sarılır diyor ya.
Ya.
Allah kimseye dert verip derman
Aa,
Ha.
arattırmasın.
öyle öyle.
Şimdi bir kere düştüğün zaman anlıyorsun onu.
Ya.
İnsanları bugün görüyorsun. Bir şey arıyor. Doktor doktor geziyorlar. İyileştiriyor mu?
Ya.
Ama umut gidiyor adam değil mi?
Evet.
Adam mesela bir şey oluyor. Ya diyar diyar geziyor ya.
Evet.
Niye geziyor? Çare arıyor.
Çağırır ya.
Adam bel ameliyatı olmuş. Ya doktor doktor geziyor yani. Ne yapsın adam şimdi? Bir umut diyor tamam mı ya?
Ya öyle.
Şimdi birisi geliyor diyor ki ya ben gittim falanca doktora. Bana çok iyi geldi.
O iyi. Ya.
Ya tamam da şimdi sana iyi gelen bana iyi gelmez ki. Senin ameliyat olduğun kısımla benim ameliyat olduğum kısım aynı değil. Hepsi farklı şeyler bunlar tamam mı? Ama diyor ki ben çok o da onun kanına giriyor. Girdikten sonra diyor ya ben de bir gideyim diyor. Her gittiğini hala parasını alıyorlar gönderiyor.
Evet.
Parasını adamı iyileştiriyor mu sanıyorsun? Hayır. İyileştirmiyor. Ama bir umut. Habire herkesin paralarını yontmaya gidiyorlar.
Evet.
Başka bir şey yok.
Öyle öyle. Öyle ya.
O yüzden sıkıntılı bu işler yani. Kolay değil yani.
Öyle.
Onlar Allah mekanlar cennet etsin. Ne diyeyim?
Amin.
Amin.
Yani geldiler, rüzgar gibi geçtiler.
Ya.
Ya.
Bugünkü nesilde işte geldi, gidiyorlar. Yarın onlar da gidecek. Herkes o dünyada komşu.
Evet.
Yarın ne diyor?
İnşallah.
Bu dünyadaki insanlarla beraber komşularla orada beraber olacaksın diyor. Düşün yani.
Ama o çabalamaya göre Cenab-ı Allah'ım o halamız var ya,
Halamın ekmeğini çok yerdi.
onun ekmeği herkese, herkese yedirirdi o yoldan geçene.
Ha? Yoldan geçen satardı, yoldan geçen.
Onun ekmeği bulurdu. Allah mekanı cennet olsun. Onlar o ekmeğin yüzü bak.
Olursa oluyor hala yapacak bir şey yok.
Öyle ya.